Merhaba arkadaşlar, bugün size otomatik kazan alırken nelere dikkat etmemiz gerekir? Kısaca onlardan bahsedeceğim. Şimdi e, manuel kazanlarla otomatik kazanlar arasındaki belli başlı farklar nelerdir? Otomatik kazanda yakıt haznesi, e, redüktör motoru ve bir de helezon vardır. Helezon yardımıyla yanma odasına kömür sürer ve yanma olayı oluşur. Şimdi burada dikkat etmemiz e, gereken noktalar bu e, üçünün sağlam olması lazım. Nedir bunlar? Öncelikle helezon motoru, helezon e, milini ele alalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi otomatik kazan kullanıcıları bunu daha iyi bilir ki iki yıldan sonra zamanla bu milde aşınmalar meydana gelir ve kömür sıkışmaları olur. Özellikle tam alevle buluştuğu yerde erimeler, yamulmalar olur. Bu da ne yapar? E, kömürü sıkışmasına neden olur. Bu ikisi birbiriyle bağlantılıdır. Kömür sıkışınca e, redüktör motoru da zorlanır. Zorlandıkça zamanla da bu da bozulur ve bunların tamir masrafları ciddi miktardadır. Biz peki nelere dikkat edeceğiz arkadaşlar? Bizim dikkat etmemiz gereken şey özellikle e, helezonun kömür helezon olmasına dikkat edeceğiz. Yani piyasada e, otomatik kazanlarda ne yazık ki e, buğday helezonu kullanılıyor. E, kalın yaprak, e, yapraklı buğday helezonu kullanılıyor. Bu da ateşle e, temas ettiği anda o yapraklarında ince, incelmeler, e, deforme olmalar oluşabiliyor. E, zamanla bu etkilere neden oluyor. Biz kömür helezonu, helezonu olan otomatik kazanı tercih edeceğiz. Kömür helezonu olduğu zaman arkadaşlar e, hiç deforme olmadan uzun yıllar uzun yıllar bunu e, kullanabiliyorsunuz. Yani hiç sorun yaşamadan, kömür sıkışması olmadan, büyük masraflara girmeden kazanınızı kullanabiliyorsunuz. Şimdi önemli bir nokta da redüktör motoru. Şimdi yine kazan firmaları e, kara düzen redüktör motorlarıyla çalışıyor. Bunlar ciddi akımlar çekiyor. Özellikle ilk kalkışta, yani bir kalkış kondansatörü var. Ona ilk akımı verebilmesi için kalkış kondansatörü var, kömürleri var. Ama e, inverter motor kullanılan kalorifer kazanları da var. Yani hiçbir e, şeye ihtiyaç duymadan, kondansatöre ihtiyaç duymadan, kömüre ihtiyaç duymadan e, kolaylıkça kalkan inverter motorlar var. Bunlar hem ciddi elektrik tasarrufları sağlıyor hem de arkadaşlar uzun zaman bu motoru kullanmanıza vesile oluyor. Yani e, bunu nasıl şey yaparız? Kazan firmaları genelde e, kazanına iki yıl garanti verir. Ama e, bu dediğim ürünleri kullanan firmalar ise redüktör motoruna, redüktör miline dahi beş yıl garanti verebiliyor arkadaşlar. E, bir kazanı uzun süre kullanmak istiyorsanız bu gibi ayrıntılara dikkat etmemiz gerekir arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere diyorum. İyi günler.